Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bak şu balkonda nasıl göstereyim onu. Şurada balkonda bir adam var mesela. Ben orada fotoğraf çekiyorum, böyle kendimce şarkı falan söylüyorum. Hacı Ovası, Hacı Ovası falan filan diyorum. Fotoğraf selfie falan yapılıyorum burada. Adam bana bakıyor, gülümsüyor. Mesela bunu şeyde Grand Mall'un orada göremezsiniz. Görebilir misiniz abi? Göremezsiniz. Bak asıl mahalle kültürü bura. Bak mahalle bura abi. Çok iyi değil mi ya? Merhaba. Bak kız bile gülümsüyor. Çok iyi ya. <laughs> Aslında salaş yerler bazen iyi olabiliyor. Ee, salaş yere çekildiğiniz zaman böyle daha çok salaş işte mahalle kültürüne doğru gel- geldiğiniz zaman samimiyet artıyor. Ben şimdi lükse doğru gideceğim. Grand Mall'a doğru gideceğim. Kül-, e, samimiyet azalıyor ve farklı bir şeylere bürünmeye başlıyor insanlar. Gibi gibi. Statü gibi gibi. Baksana abi mahalle ya. İşte bu ya. Çok iyi değil mi lan? Ben ama çok iyi yani. Böyle geziyorum bak. Dedemle orada güneşleniyor. Gördün mü? <laughs> Hello. Neyse sevgili dostlar, kapatıyorum artık. Allah'a emanet olun.